Selam arkadaşlar, kanalıma Aysel Yavuz Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün değişik bir yemek yaptım. Soslu, kıymalı, fırında lahana yemeği yaptım. İlk defa yapıyorum ama muhteşem oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi buyurun tarifi izleyelim. Önce lahanalı karışımı ocakta ön pişirme yapacağım. Onun için sıvı yağ tencereye alıp ocağa yakıyorum. Minik küp halinde doğradığım patatesleri üç dört dakika kavuruyorum. Patateslere kıymayı ilave ediyorum. Kıymanın rengi dönene kadar kavurdum. Kırmızı kapya biber ilave ediyorum. Yeşil biberi de ilave ettim. iki üç dakikada bunları kavuracağım. Rendelediğim iki tane havucu ilave ediyorum. iki üç dakikada havuçları kavuracağım. Birer çay kaşığı kırmızı biber, karabiber ve tuz ilave ediyorum. En sonda doğradığım lahanayı ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Ara ara karıştırarak yirmi yirmi beş dakika kadar kapağı kapalı pişiriyorum. Lahana ocakta pişerken şimdi de üzerinin sosunu hazırlıyorum. üç tane yumurtayı karıştırma kabına kırdım ve çırpıyorum önce. dört yemek kaşığı yoğurt ilave ediyorum. Birlikte yine çırpıyorum güzelce. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir çay kaşığına yakın tuz, karabiber ve toz biber, kırmızı toz biber. Onları da ilave ediyorum. iki diş rendelediğim sarımsak, onu da ilave ediyorum. Karışımı önce çırpıyorum. üç tepeleme yemek kaşığı un, yani yüz gram. Bir tutam da maydanoz. Ve sosumuz hazır. Ve ocağı kapatıyorum artık. Tepsinin altına iki yemek kaşığı kadar yağ koyuyorum. Her yerine fırçayla yayıyorum. Lahanalı karışımı tepsiye yerleştiriyorum.
Tepsiye yaydığım karışımın üzerine kaşar peyniri serpiştiriyorum. Üzerine de hazırladığım sosu döküyorum. Sosu her tarafına gelecek şekilde dağıtıyorum. Üzerine tekrar kaşar peyniri serpiştiriyorum. Yemeğimiz fırına gitmeye hazır. Önceden ısınmış yüz doksan iki yüz derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Soslu lahana yemeğimi fırından çıkardım. Bol malzemeli muhteşem bir tarif oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yemeğimiz servise hazır.